Artık hesap tamamlanmış, mahşer günü kapanmış, büyük mahkeme hükmünü vermiştir. Milyarlarca insan ikiye ayrılmıştır. Cennete yürüyenler ve cehenneme doğru sürüklenenler. Cennetin kapısında bekleyen müminlerin yüzlerinde tarif edilemez bir mutluluk vardır. Yılların yorgunluğu, dünyanın yükleri, kalpte biriken bütün acılar sanki omuzlarından çekilip alınmış gibidir. Derin bir nefes alırlar ve cennetin kapıları teker teker açılır. Bir anda her tarafı aydınlatan bir nur belirir. Cennet meleklerinin sesi yankılanır. Selam size, hoş geldiniz. Ebedi olarak kalmak üzere, buyurun cennete. O an müminlerin yüzleri nur gibi parlar. Dünyada çektikleri her sıkıntı, o anın yanında sadece küçük bir imtihan gibi kalır. Çünkü sabrın karşılığı artık sonsuz huzurdur. Ne ölüm, ne hüzün, ne yorgunluk. Hiçbiri yoktur. Bir tarafta mutluluk ve nur varken, diğer tarafta cehennem yavaş yavaş dolmaktadır. Pişmanlık çığlıkları, kavurucu alevler arasında yankılanır. Zalimler yaptıklarının karşılığını görmek üzere götürülürken, mazlumlar sabırlarının mükafatı olan cennete yönelir. Tam bu noktada insanın aklına sorular üşüşür. Cennet tam olarak nasıl bir yer? Orada gece gündüz var mı? Sonsuzluk sıkıcı olur mu? Cennete en son girecek kişi nasıl bir hal yaşayacak? Kur'an ve hadisler bu soruların cevabını en ince detayına kadar verir. Artık cennet ehli için tüm zorluklar, tüm acılar, tüm stresler geride kaldı. Orada ne yalnızlık vardır ne de bir gözyaşı. Kur'an'da cennet o kadar detaylı anlatılır ki, insanın bir an önce oraya gidesi gelir. Kur'an şöyle buyurur: Orada nefislerin arzu ettiği ve gözlerin lezzet aldığı her şey vardır. Ve siz orada süresiz kalacaksınız. Hadislerde cennet şu şekilde tarif edilir. Daima sağlıklı olacaksınız, asla hastalanmayacaksınız. Sonsuza kadar yaşayacak, hiç ölmeyeceksiniz. Gençliğinizi koruyacak, asla ihtiyarlamayacaksınız. Sürekli nimet içinde olacak, asla güçlükle karşılaşmayacaksınız. İnsan cennette hep otuz üç yaşında olacaktır. Bu yaş, insanın en güçlü ve en ideal hali olarak yorumlanır. Cennette eşler birlikte girdiklerinde evlilikleri mutlu şekilde devam edecek. Dünyada evlenmemiş olanlar ise arzu ettikleri biriyle evlenecektir. Orada bekar hiç kimse kalmayacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetin yapısını şöyle anlatır.
Tuğlaları altın ve gümüştendir, harcı misktir, çakılları inci ve yakuttandır, toprağı zaferandır. Orada bir nimete mazhar olan asla eziyet görmez, ebediyen genç kalır. Elbisesi eskimez. Dünyadaki sebep, sonuç kanunları orada geçerli değildir. Bir şeyi istediğinde Allah onu anında yaratır. Bir meyve koparıldığında yerine hemen yenisi gelir. Ağaçta hiçbir eksilme olmaz. Çünkü orası ahiret alemidir. Düzeni farklıdır. Hadislerde şöyle geçer. Cennette canın et yemek istediğinde kızartılmış olarak hemen önüne gelir. Cennette ne kin vardır, ne öfke, ne kıskançlık. Kalpler tertemiz kılınacaktır. Kur'an'da şöyle buyrulur. Biz onların kalplerindeki kini söküp attık. Artık onlar sedirler üzerinde kardeşler olarak otururlar. Cennetlikler dünyadaki hatıraları konuşacak, yaşadıkları anları film gibi izleyip olaylara şahit olabilecekler. Cennette tertemiz su ırmakları, süt ırmakları, bal ırmakları ve içenlere lezzet veren şarap ırmakları olacak. Hepsi dünyadakinden çok farklı, saf ve rahmet dolu içeceklerdir. Cennette hava ne sıcak ne soğuk, İnsan nefsinin en hoşlanacağı ideal bir iklim olacaktır. Cennette gece yoktur. Daimi bir nur vardır. Orada uyku da olmayacaktır. Çünkü uyku yorgunluğu gidermek içindir. Oysa cennette yorgunluk yoktur. Cennet sekiz kapıdan oluşur. Salat, cihat, reyyan, sadaka, hac, af, eymen, zikir, ilim kapısı. Cennette farklı tabakalarda vardır. Firdevs, Adn, Naim, Darüldul, Meva, Darüsselam ve İlliyün. Peygamberimiz şöyle buyurur. Allah'tan istediğiniz zaman Firdevs'i isteyin. Çünkü Firdevs cennetin ortası ve en yüksek makamıdır. Cennetlikler için artık hiçbir sıkıntı yoktur. Ne yalnızlık vardır ne de bir gözyaşı. Kur'an şöyle buyurur. Orada nefislerin arzu ettiği ve gözlerin lezzet aldığı her şey vardır. Ve siz orada süresiz kalacaksınız. Hadislerde cennet şöyle tarif edilir. Asla hastalanmazsınız. Asla ölmezsiniz. Hep genç kalırsınız. İnsan cennette otuz üç yaşındadır. Üzerinizdeki hiçbir nimet eksilmez. Hiçbir şey size yük olmaz. Dünyada evli olanlar orada mutlu bir şekilde devam eder. Dünyada evlenmeyenler ise muradına erer. Cennette kimse bekar kalmayacaktır.
Cennete en son girecek kişi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatır. Cehennemden en son çıkacak kişi sürünerek çıkar. Allah ona git, cennete gir buyurur. Adam gider fakat cenneti dolu görür. Geri dönerek, ey Rabbim, cenneti dolu buldum der. Allah yine buyurur, git ve cennete gir. Çünkü senin için dünyanın bir misli, hatta on misli kadar nimet var. Adam hayretle, sen, alemlerin Rabbi olduğun halde benimle alay mı ediyorsun, der. Peygamber Efendimiz bu olayı anlatırken öyle gülmüştür ki, azı dişleri görünmüştür. Bu kişi, cennetin en alt derecesindeki kişidir. Cennetin en büyük nimeti ise ne ırmaklardır, ne de köşkler. Allah'ı görmektir. Kur'an şöyle der. O gün bir takım yüzler parlaktır, Rablerine bakarlar. Bu cennetin en büyük ödülüdür. Allah'ın rızası ve cemali. Cennetlikler sonsuz mutluluğa kavuşurken, cehennemlikler sonsuz pişmanlık içindedir. Cehennem, binlerce yıl biriken öfke gibi kaynıyor. Nice zulmediciler, nice masumun kanına girenler, kibirle Allah'a baş kaldıranlar artık orada. Kur'an şöyle buyurur. Onlara haksızlık etmedik, onlar kendilerine haksızlık ettiler. Cehennem nefes aldıkça içeridekiler yok olmayı ister. Fakat ölüm onlara yasaklanmıştır. Bizi yok etmesi için Rabbine dua et. Cehennemin meleği Malik şöyle der. Siz bu azapta ebedi kalacaksınız. Cehennemin azabı sadece ateş değildir. Yalnızlık, karanlık, kaynar sular, erimiş maden gibi yiyecekler, irinli içecekler, kötü arkadaşların laneti ve Allah'ın onlarla konuşmayı kesmesi. Bu azapların en büyüğüdür. Cennetlikler ebedi huzura kavuşurken, cehennemlikler sonsuz pişmanlıkla yanar. Fakat Allah'ın bu haberleri bize ulaştırması aslında bir rahmettir. Çünkü uyarı aynı zamanda bir kurtuluş kapısıdır. Kur'an şöyle müjdeler. Rabbinin huzurunda durmaktan korkan kimselere iki cennet vardır. Ve yine şöyle buyurur. Ey kendilerine zulmetmiş kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları bağışlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Günahından tövbe eden kimse hiç günah işlememiş gibidir. Bu dünya bir imtihan ve şu an nefes alıyorsak kapı hala açık demektir. Rabbim bu videoyu izleyen herkesi affedilen, bağışlanan ve cennete giren kullarından eylesin. Amin.